Merhaba arkadaşlar, Çocuk İşi kanalına hoş geldiniz. Ben Efe.
Ben Samet.
Bugün arkadaşlar saç kesme cezalı ıı, taş kağıt makas oynayacağız. Evet, doğru duydunuz, Ta- saç kesme cezalı arkadaşlar. Fazla kesmeyeceğiz. Başlayalım taş.
Bir tutam.
Evet, bir tutam yani. Kes.
Aa.
<laughs>
Şuradan keseyim. Şuradan. Saçta.
Arkadaşlar şöyle göstereyim. Elimizde hiç saç, saç yok yani. Daha önce şey yapmadık.
Evet.
Heh, oldu mu? Oldu oldu. Elimde tel var.
Heh, tamam.
Göster.
Kestim.
<laughs> Hadi.
Hey.
Taş, kağıt, makas. Kes! iki sıfır arkadaşlar. Ee, şöyle diyeyim ben size. Makas, ben makas yaptım. Samet kağıt yaptı mesela. Makas kağıdı kestiği için arkadaşlar Samet saçını kesiyor.
Al kestim.
<laughs> Ben makas yap yapsaydım, Samet taş yapsaydı, maka tas taş makası kırdığı için arkadaşlar ben kesecektim.
Oha çok gelmiş ya. Al.
Ee, üç ile bitiyor arkadaşlar. Hmm, şöyle söyleyeyim. üç kaybeden kişi ekstra bir kez daha saçını kesecek.
Hadi.
Hadi. Taş, kağıt, makas. Ya, taş taş yaptım.
Ya hayır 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 hayır.
Hayır. Taş yaptım.
Bu, bu taş mı?
Vallahi taş yaptım. Hayır, taş yapacaktım ya. Tam tekrar dur.
Arkadaşlar bu taşı görenler yorumlara yazsın.
<laughs> Arkadaşlar böyle makası da görenler yorumlara yazsın o zaman.
Tamam. Har var böyle biçmek şöyle.
Samet ben yanlışlıkla yaptım. Elim kaydı.
Tamam.
Taş, makas.
Hadi.
<laughs> Şöyle şuradan. Al.
Hey.
Ne?
Çok minna.
Al.
Bu ne lan?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir sürü tel var.
Bir santim bile değil. Tam bir santim bile değil.
Seninkisinden fazla ama.
Yo az önce ben seni sen fazla.
Sen uzun yap. Sen bir iki tel yapıyorsun, uzun kesiyorsun.
Yo hayır benim daha fazla geldi.
Hadi. Taş, kağıt, makas. iki iki oldu.
İki iki.
Şöyle göstereyim. Oo, bir sürü kesmişim.
<laughs>
Hadi.
Son el.
Taş, kağıt, makas.
Ay!
Kes bakayım. İki kere kesecek arkadaşlar. Kaybeden çünkü bir kere daha kesecekti.
Hadi. Ha tamam. Bakın.
Ben daha çok kesiyordum. Hadi.
Allah arkadan kesiyorum bir tane.
<laughs>
Gözükmesin.